Ee, öncelikle Hür Haber e, televizyonuna e, e, takipçilerine merhaba diyorum. E, şimdi e, Burhan Kral'ın benim dükkanına gitme sebebim, e, Burhan Kral Kasım ayında benim yirmi beşinde Kasım'ın evim satıldı. Bana birileri tarafından e, aracı buldu e, ve bu aracı olduğu şahıslar Burhan Kral'ın hesabına benim paramı gönderdi ve e, benim paramın bir miktarını verip bin yüz lirasını vermedi. Ee, biz bununla ilgili senet yaptık. E, seneti yaptıktan sonra ben avukata gittim ve dedim artık yeter. Sen benim paramı ödemiyorsun. Avukata verince de Burhan Kral şahıs bana dedi senin boğazını keseceğim, aileni kaldıracağım ve e, bir kanala, haber kanalına, benim ablam gassaldır kendisi ve hocadır, benim kardeşim imamdır, annem çarşaflıdır ve mütevazi bir ailedir. E, beni dış görünüşümle kimse yargılamasın. Ee, Burhan Kral'ın zaten bütün her şeyi elimde delil olarak vardır.
Tamamen yalan. Öncelikle bunu bir belirteyim ben. Ee, biz bu kadınla sadece ticari anlamda tanıştık ve ben bunun gibi zaten çoğu insanla ticaret yaptığımız için tanışıyoruz yani sürekli. Ben kadını da başta ticaret yapacağım için, işimle ilgili olduğu için yargılamadım dış görünüşüyle ilgili. Kendisiyle bir ticaretimiz oldu, doğru. Ticaretimize de herhangi bir alacak verecek söz konusu değil. Beni sürekli tehditlerde bulundu kendisi zamanla. İşte dükkanıma gelmeler, ailemle tehdit etmeler vesaire vesaire, benden para talep etmeler vesaire vesaire. İşte sen sana iftira atacağım, dairemle ilgili bana para ödemedim vesaire vesaire durumlarda sürekli zaten birkaç aydır bulunuyordu. Bu durumlarda bulunduğu için de zaten kendisinden uzaklaştırma kararı aldım ben. Bunlar zaten hukuki olarak hepsi bu süreçler ilerliyor. Ödeme konusuna da gelirse ben yaptığım bütün ödemeler kanıt olarak burada dekontlarım vesaire her şeyim var zaten. Biz bunları avukat aracılığıyla da kendisine gönderdik. Katıldığı programda buna da gönderdik. E, hukuki olarak bizi şikayet ettiği yerlere de gönderdik. Zaten bu durumlarla bizim avukatımız ilgileniyor. Eğer ki benden bir alacağı varsa bu ülkenin bir adaleti var, devleti var, hakimi var, savcısı var. Bunlar bunu benden zaten tahsil eder.
E, aşk konusuna da gelirse o konu da kesinlikle yalan. Kendisine reyting kasmak için o kadını işte böyle böyle konuşacaksın diye. Zaten programın birinci bölümünde o kadın bu konularla ilgili herhangi bir ithamda bulunmuyor. Yoksa arasında aramızda herhangi bir aşk mevzusu, işte evlilik vaadi kesinlikle yok. Ben hariç sürekli insanları zaten köşeye sıkıştırıp bu gibi ticari anlamlarda herkesten para koparmış zaten. Bana diş geçiremeyince ilerleyebildiği kadar ilerlerim ben demiş. Zaten bizim gibi yani ailesi yok, soyu yok, sopu yok benim anladığım kadarıyla. Çekindiği bir durum yok yani. E biz kendi ticari kariyerimiz olsun, ailemizin karakteri olsun, bunlardan dolayı çekiniyoruz böyle durumlarla kendimizi bir arada tutmaya. Ondan dolayı da gidebildiği kadar gitti, ilerleyebildiği kadar ilerledi. O kapalı olma konusu işte dinin arkasına saklanıyor. Kesinlikle yani ben onun Müslüman olduğuna bile inanmıyorum. Çünkü programa çıkıyor alelen dümdüz yalan konuşuyor. Zaten her şeyin kamera kayıtları var. E sürekli benim dükkanıma gelip, ben dükkanda olmamama rağmen iş yerime gelip işte çalışan arkada çalış, bizle beraber çalışan arkadaşlarımı tehditte bulunuyor. Abimin yanına gidip abimi tehditte bulunuyor. Yani durum bundan ibaret. Benden sürekli para koparmaya çalışan bir kadın. Yani biz bu durumda cidden mağduruz. Yani buradaki mağdur aslında biziz. Onlar bir reyting uğruna. Ben mesela yirmi altı yaşındayım. yirmi altı yaşında bir gencin ticari hayatıyla oynuyorlar. Hiç umurlarında bile değil.
Ailemin şerefi.
Benim ailemin şerefiyle oynuyorlar. Hiç umurlarında bile değil. Yani bizim zorumuza giden tek konu bu.
Ve Burhan Kral, e, sen hayvancılık işi yapıyorsun. Neden yalan söylüyorsun? E, sen yani telefon işi yapmıyorsun. Orası e, abinle bir tane e, ortak bir arkadaşıyla beraber. Yani e, sen beni e, suçlu göstermek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ama her şey eninde sonunda meydana çıkacak. Yani bu kadar yalanlara gerek yok. Benim senden istediğim tek evimin parası. Sen benimle imam nikahı yapıp e, daha sonra e, evimi sattırıp paramın üstüne yatıp sonra beni tehditler eden bir insansın. Yani bunu e, artık yani bir açığa kavuştur yani. Yani paramı öde, yani ben de çekileyim. Paramı ödemediğin sürece ben televizyonlarda kalacağım yani. E sen ne kadar bunu dile getirmesen de senin yalanların eninde sonunda bir gün ortaya çıkacak. Buna emin olabilirsin yani. Ben e, benim vicdanım çok rahat. E, ben o yüzden hiçbir şey demiyorum. Adalete bırakıyorum. E, Didem ablaya bırakıyorum ve e, savcılık eninde sonunda bu şeyi çözecek.
Duzcehurhaber nokta com bu noktada haber var. Bizi takip edin, ilk siz haberdar olun.